Efendim herkese merhabalar. Bugün 6 Ekim 2025 Türkiye ve dünyada gelişen önemli olayları sizlerle paylaşacağız. Kendi bakış açımızda görünmeyen yerlerini sizin önünüze sereceğiz. Satır aralarında saklanan, gizlenen veya verilmek istenen mesajlar paylaşacağız sizlerle. Arkadaşlar, ilk haberimiz Mısır'dan. Hamas ve Siyonist İsrail'in heyeti Mısır'da Gazze konulu görüşmeye başladılar. Bu arada Türkiye, Mısır, Katar, Hamas'ın başka bir görüşme yapıyorlar. Rehinelerin nakliyesi, tahliyesi güvenli bir şekilde onu konuşuyorlar, detayları konuşuyorlar. Yani şu anda Mısır'da iki heyet, Hamas iki heyetle görüşüyor. Bir İsrail ve Amerikalıların olduğu, bir de Türkiye, Mısır, Katarlıların olduğu bir heyetle görüşme yapıyor. Bu anladığım kadarıyla Netenyahu bu sefer boyun eğdi. Ancak Netenyahu ile ilgili İsrail medyasında bugün çok ilginç bir yorum çıktı. Şey söyledi, Netenyahu yine eski bildiğimiz klasik oyalama taktiklerini uygulayarak Trump'ı uyutacak. Netenyahu Gazze'de savaşı bitirmeyecek diye bir yorum çıktı. Olur mu? Netanyahu'nun siyasi hayatını yakinen takip eden bir gazeteci olarak söylüyorum. Bunun olma ihtimali %99, %1 ihtimal şudur. Trump eğer Amerika'daki bu Siyonist lobinin baskılarına boyun eğmese Netanyahu'nun planları suya düşecek. Ve anladığım kadarıyla rehineler birkaç gün içerisinde serbest bırakılacak. Çünkü Trump Nobel Barış Ödülü'ne kilitlenmiş durumda. Bu arada Nobel Barış Komitesi Trump'ın ismini listeye aldı mı almadı mı onu da bilmiyoruz. Sıradaki haberimiz arkadaşlar Türkiye'den hırsızlık, yolsuzluk, rüşvet gibi suçlar işlemek için örgüt kurduğu iddiasıyla tutuklu bulunan eski İstanbul Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ile ilgili ilginç bir iddia geldi. İmamoğlu davasıyla ilgili. Yapılan iddialara göre 2000 sayfalık bir iddianame, 2000 sayfayı aşacak bir iddianame varmış. İddianamede birçok, tabii ek klasörlerde birçok delil var. Örgütün 2000 sayfayı aşan Aziz İhsan Aktaş suç örgütü iddianamesi. Bu hafta sonu veya önümüzdeki haftanın ortasına kadar savcılık iddianameyi tamamlayacak kulis bilgisi geldi. Ekrem İmamoğlu ile ilgili 300'ü aşkın sanıklı iddianame yazılıyor.
Bakın Aziz İhsan Aktaş'ın 2000, Ekrem İmamoğlu da 300 sanıklı, 300'ü aşkın sanıklı iddianame yazılıyor. Bu Aziz İhsan Aktaş şeyinden iddianamesinden daha kapsamlı olacak. Yani Ekrem İmamoğlu iki dosyadan da ayrı ayrı yargılanacak. Ve bunda Kasım ayı, bu ayın sonu veya Kasım ayı başına kadar İmamoğlu iddianamesi de açıklanacak diyor. Ve kulis sordum, yargı kulis çevreleri diyorlar ki ek klasörlerde binlerce binlerce ek klasörlerde diyor deliller var diyor. Bekleyip göreceğiz. Çaldıysa cezasını çekmeli, çalmadıysa inşallah bir an önce çıkmalı ve kendi normal hayatını, siyasi hayatını devam etmeli diyoruz. Biz haberciyiz, biz iç siyasetle ilgili biliyorsunuz yorum yapmıyorum. Dediğim gibi sıradaki haberimiz yine İsrail'den. İsrailli analistler Netanyahu'nun Trump'ı oyalayacağı yönünde çok ciddi iddialar var. Mesela Kanal 13, İsrail'in Kanal 13'ü de eski Genelkurmay Başkanı Yair Golan var. Bu adamı tanıyorum. Bu adam asker. Diyor ki Netanyahu hükümetin daha önceki anlaşmaları sonuçlandırma fırsatlarını defalarca reddetti ve aşırı bir beklentiye girilmemesi çağrısında bulundu ve bu anlaşmanın hükümete dayatıldığını iddia etmiş Netanyahu ve bu anlaşmanın uygulanmasına ilişkin beklentiler için gerçekçi bir tavan belirlemesi gerektiğini söylüyor Yair Golan. Daha sonra sonuç verebilecek ABD baskısına rağmen uygulanan uygulama hızının bazılarının hayal ettiği gibi olmayacağını da belirtmiş. Bu Yair Golan'ın söylediği önemli. Bir de muhalefetteki Yeş Atid Partisi'nin meclis üyesi, Knesset üyesi Karen Harar da bu görüşü destekliyor. Diyor ki Netanyahu bu anlaşmaları hiçbir zaman istemediğini, talep etmediğini ve kasıtlı olarak görmezden geldiğini söylüyor. Bayağı yorumlar var. Devam edelim arkadaşlar. Sıradaki haberimiz Küba'dan. Arkadaşlar Küba hani Türkiye'de sol Kemalist, Bizantinist Kemalistler ve solcu Kemalistler bir şey Küba güzellemesi yapıyor. Küba işte cennet, cinnet bilmem ne bilimde bu kadar ilerledi falan ama Küba arkadaşlar, Küba'yı birkaç kere giden bir gazeteci olarak söylüyorum, gerçekten çok kötü durumda. Dünyanın şu anda en kötü, sosyal hayatın en kötü olduğu ülke. Çok fakirler. Ve Kübalı gençler bir çözüm yolu bulmuşlar. Amerika Dışişleri Bakanlığı'nın bir raporuna göre Küba'dan 5000 savaşçı Moskova'ya gidiyor toplamda ve Rusya'nın yanında Ukrayna'ya karşı savaşıyorlar. Reuters'ta Yaklaşık 2-3 gün önce bir haber yayınlamıştı. Reuters diyor, Kuzey Kore'den sonra Küba, Ukrayna'ya savaş tahmini 1000 ila 5000 arasında savaşçı göndermişti diye yazmıştı. Bunun üzerine ben araştırma yaptım. Amerika Birleşik Devletleri'nin Dışişleri Bakanlığı'nın böyle bir raporuna ulaştım. Evet, Küba diye güzellemeler yapanlar, bakın insanlar ve raporda diyor ki insanlar Küba'da açlıktan ölmemek ve uyuşturucuya bağımlı olmamak için, demek ki insanlar aç olunca artık uyuşturucu oralarda çok kolay erişilebilen bir şeymiş. Gelip Rusya saflarında savaşıyorlar ve yaklaşık 4000 dolar maaşla başlıyorlar. 6 aylık savaşıyorlar. 6 ay sağ kalırsa bir sürü tazminat veriyor Rusya ve Rus vatandaşlarına da veriyor. Sıradaki haberimiz arkadaşlar çok enteresan bir yerden. Birleşik Arap Emirlikleri ile İsrail yine ortak el altından çok enteresan bir iş yapmışlar. Aden Körfezi'ne yeni bir üs kurmuşlar. Üsün uydu fotoğrafları geldi bana. Pist kurmuşlar ve burada İsrail'le Birleşik Arap Emirlikleri hem Aden Körfezi'ni hem de Yemen'deki Husileri kontrol edip onlara yönelik imha hareketlerini daha rahat yapabilmek için bu üssü kurdukları iddiası var. Ve bu boşa da iddia değil. Mesela Sokotra Adaları Somali ve Yemen kıyılarına kadar uzanan bir bölge de Birleşik Arap Emirlikleri İsrail'le buralarda ortak hareket ediyor. Üssün uydu fotoğrafını da videonun kapağı olarak paylaşacağım. O videoyu mutlaka izleyin. Çünkü hakikaten bu Birleşik Arap Emirlikleri insanlığın sorunu artık. İnsanlık için uluslararası ulusal güvenlik sorunu. BAE'nin başında, Birleşik Arap Emirlikleri'nin başında bu Bin Zayed ailesi olduğu sürece İslam coğrafyası, Afrika, Asya, Pasifik'e kadarki deniz bölgesinde barış, huzur, güven gelmeyeceği artık kesinleşti. Sıradaki haberimiz Türkiye'nin çok dikkat etmesi gereken bir durum. Arkadaşlar, Çin Bayraktar TB2 efsaneleşmiş savaşlarda tarihi, savaşın konseptini değiştiren ve tarihi bir öneme sahip olan, savaşın seyrini değiştiren 20. yüzyıl savaş konseptini çöp eden TB2'ye rakip bir SİHA ürettiğini Çin bildirdi. Ve bunlar Çinli mühendisler bu insansız hava aracının AVIC test aşamalarında ve muharebe aşamaları falan hepsini geçtiğini söylüyor. Bu insansız hava aracının adı CH-3D. Bunu da ilk kez Türkiye'den benden duymuş olacaksınız.
Bu Avic Avic bütün testleri yaptı dedim. Avic bu şirket drone'u yapan şirket ve bunlar sızan bilgilere göre Bayraktar TB2'nin küresel bir lider olarak kendini kanıtladığını, orta irtifa uzun dayanıklık male insansız hava araçları sınıfında TB2 ile rekabet etmek üzere üretildi diyor. Bununla ilgili detaylı bir video hazırladım. Mutlaka izlemenizi istiyorum. TB2 Bayraktar'a bir rakip geldi. Bu da iyi mi? Kesinlikle iyi. Bayraktar daha da kendini geliştirecek. TB3'e çıktı. Bakalım TB2'ye neler yapacaklar. Arkadaşlar sıradaki haber flash bir haber. Benim için gazetecilik anlamda hele savaş ve terör muhabirliği açısından çok önemli bir haber. Ukrayna Hava Kuvvetleri'nin üst düzey bir yetkili bugün yaptığı bir açıklamada Latin Amerika merkezli Savunma dergisi var arkadaşlar. Çok kaliteli bir dergi. Yani çok itibar edilen bir dergi. Onun internet sitesini yaptığı açıklamada diyor ki artık Patriotlar Rus füzelerini durduramıyor. Yeni nesil Rus füzeleri, balistik füzeleri diyor. Patriotları delip geçiyor. Bu arada Ukrayna Hava Kuvvetleri Komutanı İletişim Şefi Yuri Ihnat da benzer açıklamada bulunuyor. Diyor ki bir televizyonda Rus balistik füzelerini engellemelerinin daha zor hale geldiğini söylemiş. Detaylı bilgi içeren bir video hazırladım. Onu mutlaka izlemenizi rica ediyorum. Sıradaki haberimiz arkadaşlar bugün malumunuz İstanbul'un kurtuluşu. Şimdi İstanbul'un kurtuluşuyla birlikte Türk, İslam ve Türk kültürü düşmanı olan, kendisine Kemalist diyen Bizantinist Kemalistler, İslam düşmanı ve İslam karşıtı, yani karşıtı olabilirse ama düşmanlık başka bir şey. Bütün hayatlarını İslam'la savaşmaya mücadele ayırmış olan bu Kemalistler İstanbul Kurtuluşu bahane ederek inanılmaz saldırılar yaptılar. İşte Arap çöllerinde bizim askerlerimiz ölürken Mustafa Kemal şunu şunu yaptı. Arkadaşlar bir kere ben şunu söyleyeyim. İstanbul'un kurtuluşu hala şüpheli. Ben tarihçi değilim. Bunu tarihçilere havale ediyorum. Bu şu için daha dünkü olay, yani 100 yıl bizim tarihimiz için 100 sene önce çok basit, yani dünkü olaydır. Binlerce yıllık yazılı tarihe sahip olan bir milletiz. Ve İstanbul'un kurtuluş meselesi hala net değil. Çünkü neden? Hala ülkemizde devlet arşivlerine, mahrem arşivlere ulaşma hala yasak. İstanbul'un kurtuluş meselesini tarihçilere, yakın dönem tarihçilere bırakarak konuya gelin. Kurtuluş olayına inanmayan biri olarak bu konuyu tekrar ediyorum, tarihçilere bırakıyorum. Ama kurtuluş figürünü, yani İstanbul Kurtuluş figürünü fırsat bilip bizlere, Türklere, Müslümanlara, Türklerin İslam'dan sonraki tarihine küfreden, hakaret eden Bizans tohumu Bizantinist Kemalistlere söyleyecek bir çift sözüm var. <coughs> Affedersiniz.
<coughs> Arap Çölü diye küçümsediğin topraklar Yavuz Sultan Selim Han'ın kılıç hakkıyla bu milletin evlatlarına emanet edildiği yerdir. Ve 20. yüzyılın başlarında bütün dünya savaşı oradaki enerji yatakları üzerinde yapılıyordu. Siz o kadar geri zekalı ve o kadar aptalsınız ki hala dünyadaki en büyük savaş sebebi olan enerji kaynaklarının sebebi bu bölgedeki enerji yataklarını, enerji transfer yollarına hakimiyet savaşıdır. Bunu anlamazsınız, anlayamazsınız. Çünkü anlayabilen bir insan, çok net söyleyeyim, Kemalist olamaz. Beynini ve aklını kullanan hiçbir Allah'ın kulu Kemalist olamaz. Çünkü Kemalizm akılcılığa karşı bir ideolojisi din haline geldi. Ben bu insanın Kemalist olduğuna da inanmıyorum büyük çoğunluğu. Çünkü tamamı, bakıyorum paylaşımlarına falan, yazdık çizdiklerine, tamamı katıksız ve çok şiddetli bir İslam düşmanıdırlar. Ve Kemalizmi kendilerine maske olarak kullanıyorlar. Tabii Fethullahçılar da bunu maske kullanıyor. Biliyorsunuz Fethullahçılar İslam düşmanı olan Amerikan emperyalizminin evangelik Hristiyanların Türkiye'deki mümessilleriydi. Arkadaşlar, sıradaki haberimiz İsrail'den. İsrail'den Türkiye ile ilgili şok bir yorum yapıldı. Eski İsrail Cumhurbaşkanı Şimon Peres'in danışmanı olan Jonathan Adiri bir YouTube kanalında yaptığı açıklamada diyor ki Türkiye, Libya, Somali ve Suriye'deki stratejisini övüyor ve Türkiye-Suriye deniz anlaşması bizi Kıbrıslara ve Yunan Akdeniz'e hapsedecek diyor. Çok detaylı bilgi hazırlayan bir video yaptım. Onu mutlaka izlemenizi istiyorum bu konuyla ilgili. Çünkü gerçekten inanılmaz bir konsept değişikliği. Sıradaki haberimiz Türkiye ile ilgili arkadaşlar. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi Cuma gününe online dersler koydu. Online dersler koyunca tabii öğrenciler dışarıda okula gelmelerine gerek yok. Ve ulusalcı, faşist, başta faşist cephede yer alan Halk TV olmak üzere solcu, Bizantinist, Kemalistler inanılmaz saldırı yaptılar. Verdikleri haberlerde yani kelimenin tam anlamıyla kuduruyorlar ve haber değil, resmen salyalı saldırı. Ağızlarına salyalar akarak saldırı. Mesela yazdıkları metinlerde, sosyal medya paylaşımlarında ağızlarından saldırılar, salyalar fışkırarak İslam'a, Müslümanlara ve Türklüğe zehirli çatallı dilleriyle höykürüyorlar. Ve bunu Atatürkçülük anlamına yapıyorlar. Gerçekten kudurmuş durumdalar. Diyorlar ki İstanbul Üniversitesi'nde diyor artık Türkiye şeriat geldi. Bu ilk İstanbul Üniversitesi hem de hukuk fakültesinde yapıldı. Bununla ilgili detaylı video hazırlayayım dedim ama yani hazırlamaya da gerek yok. Şimdi burada İşte gitmişler bu Türk kültürü karşıtı olan eğitim iş var arkadaşlar. Batı işbirlikçisi bunlar, Batı kültürünü savunan, Batı yanlısı olan, daha doğrusu işbirlikçisi mi yanlısı mı, hangi kelime doğruysa ben yanlısı diyeyim. Batı yanlısı Eğitim İş Sendikası'nın başkanı Kadem Özbay saldırdıkça saldırmış. Diyor ki Türkiye'nin en köklü üniversitelerinden İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nin ders programı tarikatların taleplerine göre şekillendirilmiş bir tabloyu ortaya koymaktadır. Ve diyor ki bu şeriat provasıdır, laikliğe aykırıdır. Bu kararın Cumhuriyete meydan okuduğunu da ileri sürüyor. Laiklik eğer insanların cuma namazına gitmeye engelse, laiklik insanların mutluluğuna engelse, laiklik herhangi bir dine mensup insanın kendi ibadetini özgürce yapmasına engelse, laikliğin en büyük düşmanı benim. Siz bittiniz oğlum. Siz Bizantinisiniz, 20. yüzyıldan şeyinde kal. Siz artık o Jakobenizmin, o radikal faşizmin son artıklarısınız. Oğlum bittiniz siz. Gerçekten bittiniz ve cehennem olup defolup gidin bu ülkeden. Yani gerçekten sizin bu ülkede bu kafayla sizin aramızda yaşama şansınız yok. Gidin Netanyahu'nun yanına. Netanyahu sizi çok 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 rahat kabullenir ve sizi yanına alır. Arkadaşlar sıradaki haberimiz Amerika'da. Amerika'da çok ilginç şeyler oluyor. Amerika'da özellikle evangelik Hristiyanlar ve Katolikler Siyonistlerle yollarını tamamen ayırıyorlar. MAGA aktivistleri ülkenin en köklü sivil haklar gözlemcilerinden ikisine karşı bir Haçlı seferi başlattı ve onları muhafazakarları aşırılıkçı olarak, muhafazakarları yani aşırılıkçı olarak karalamış. Diyor ki Anti-Disinformation League var ya, ADL. Onlar diyor tamamen Amerika'da nefret anlayışını şey yapıyorlar. Oluşturdu bunlar. İsa Efendimiz'i ihbar eden ve Romalılara öldürten bunlar diyor. Enteresan şeyler oluyor. MAGA aktivistleri bu Nazileri, ADL'ler, Naziler diyorum, Siyonistleri faşist ve Nazi gibi tanımlıyorlar. Amerika Birleşik Devletleri'nde çok enteresan bir iç çatışmaya gidiliyor ve orada biliyorsun Amerika Birleşik Devletleri Siyonistlerin kontrolünde olan bir devlet ve Amerika'daki halk, Hristiyan halk uyandı. Bakın tekrar ediyorum, Yahudiliğe değil Siyonizme karşı bir başkaldırı yaptılar. İnşallah kazasız belasız bu Siyonizm belasından kurtulurlar.
Arkadaşlar, Somali'de teröristler bir hapishaneye saldırdı ve Eşşebab teröristleri Somali'nin başkenti Mogadişu'da yüksek güvenlikli bir hapishaneye saldırdılar. Orada 7 tane teröriste ve dediler ki burada istihbaratın üssü var diye teröristlerin tamamı öldürüldü. Somali'de Türkiye ve mevcut Somali hükümeti başarılar elde ettikçe bir anda bu işte Somali El-Kaide'si olan Eşşebab veya DAEŞ'e olan Eşşebab terör eylemleri yapıyor ama ilk kez böyle bir intihar eylemi yaptı. Bu da demektir ki Eşşebab gerçekten bitme noktasına gelmiş. Sıradaki haberimiz arkadaşlar, Türkiye'nin büyük diplomasi zaferi. Bakın diplomasi değil, büyük diplomasi zaferi ile ilgili. Bu benim kendi analizim, hazırladığım bir çalışma. Türkiye son 10 yılda diplomasi alanında müthiş bir çığır açtı. Ve son 10 yılda şu planı uyguladı. 1. Önce oyun kurmaya çalışıyor. 2. Oyun kurulmazsa, kuramazsa kurulu oyunu bozuyor. 3. Stratejik ittifak kurarak dengeyi koruyor. 4. Denge bozulunca da ihtilaf üretiyor. 5. Son sektede ihtilafı yönetecek güç devşiriyor. Bunu Somali'de, Libya'da, Afrika'da, bunu birçok yerde gördük. En son pratiği Suriye'ydi ve Suriye şu anda tamamen sömürgecilerin kontrolünde çıkmak üzere. Sadece kuzey bölgesinde bir grup terörist, YPG, PKK'li teröristler, işte Suriye'deki yapılan SDG olan bu terör örgütü kaldı. O da bu yıl sonuna kadar ya kendisi teslim olacak ya da tamamen insanlık hayatından çıkarılacak. Arkadaşlar, sıradaki haberimiz Netenyahu ve Türkiye'deki cincilerle ilgili. Şimdi Netanyahu'nun soykırımcı hükümeti veya soykırımcı koalisyonu diyelim, yönü Türkiye'nin özellikle bu Sumud filosundan sonra öne çıkması ve ondan önce de Gazze'de ateşkesin sağlaması, bölgemize huzur gelmesi, Yahudilerin, Müslümanların, bölge halklarının, Hristiyanların rahat, huzurlu bir şekilde yaşaması için yaptığı diplomatik atak ve Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'ndan direkt destek alması Netanyahu'yu ve Türkiye'deki dincileri, İran aparatı olan sözde Selefi ama Selefilikle ilgisi olmayan tamamı Vahabilerin kuklası olan radikal dincileri müthiş titretti, kışkırttı. Netanyahu ile aynı tepkiyi gösterdiler ve aynı Netanyahu gibi Gazze'deki barışa karşı çıkıyorlar. Kan aksın, gözyaşı dökülsün peşindeler. Netanyahu da aynı şey yapıyor. Aynı yöntemi uyguluyor. Kesinlikle ateşkese ve barışa karşı hem kendi toplumunu, o Yahudileri hem de bölgeyi ateşin içine çekiyor ve Netanyahu'nun yaptığı bu soykırımdan dolayı bütün dünyada antisemitizm yeniden hortladı. İslam dünyası hariç bütün Batı dünyasında. Bu da çok tehlikeli. Bu gerçekten çok tehlikeli bir durum. Arkadaşlar baktım yine Bu İran merkezli bir yabancı medya grubu Türkiye'nin İsrail'e petrol sattığını yine uydurdular. Tabii Türkiye'deki o Humeyni rejiminin bağları Türkiye yine saldırdılar. Ya artık kaç kere söyleyelim, Türkiye'de 2024'ün Mayıs'ından beri bir damla petrol bile gitmiyor İsrail'e. Sıradaki haberimiz arkadaşlar Avrupa Hava Yolu taşımacılığı ile ilgili. Avrupa Hava Yolu taşımacılığı felç oldu. Her gün bir ülkenin bir iki havalimanında kimliği tespit edilemeyen insansız hava araçları yani dronlar görünüyor ve hava taşımacılığı duruyor. Dronları arıyorlar, arıyorlar, bulamıyorlar. Bırakıp bulmayı kimliğini de tespit edemiyorlar. Ve bir akıl, benim tam yani Ruslar yapıyor ama bir akıl Ruslara bu oyunu oynatıyor ve Avrupa'ya resmen Çin işkencesi yapıyor. Yani Norveç'ten tutun Almanya'ya kadar istedikleri Fransa, Fransa hepsini yerle bir ediyorlar. Arkadaşlar sıradaki haberimiz Sudan'dan. Sudan'da maalesef çok üzücü ve kötü bir haber sizlerle paylaşacağım. Dünyanın en büyük terör besleyicisi ve destekçisi Birleşik Arap Emirlikleri İslam dünyasını fitne fücur tohumlar ekerek İslam dünyasını hep ateş çemberi, ateş sarmalı içinde olmasını çalışıyor. Ve Sudan'da bu hızlı destek grubu olan Dagalo'nun adamları teröristler hükümete karşı Türkiye'nin de yardımıyla birlikte hükümete karşı zaman ve cephe kaybını, zemin ve cephe kaybını yaşamaya başladı ve bayağı gerilediler. Sonra bir de ortaya çıktı Çin yapımı FB-10A kısa menzilli karadan havaya, karadan karaya füze sistemi kullanmaya başlamışlar ve bunun izini araştırılan uluslararası uzmanlar bu füzelerin Çad'da Birleşik Arap Emirlikleri'nin daha önce birkaç kere kargo uçağı indirdiği ve bunlardan bir tanesi düşürüldü. Tonlarca silah ve mühimmatın Sudan'daki iç savaşa nakledilmesi için getirildiği anlaşıldı. Araştırma yapılıyor ve yine Çad'ın o bölgesinden Birleşik Arap Emirlikleri'nden kalkan kargo uçakları buraya getiriyor. Geriye dönüş uydu ve radar taraması yapıyorlar. Ve Birleşik Arap Emirlikleri bu füzeleri göndermiş. Çok tehlikeli bir durum. Bu da şu demek, yeni dönemde Sudan meşru hükümeti terörle mücadele ederken daha çok fazla kan akacak diye düşünüyorum. Sıradaki haberimiz sürpriz bir haber arkadaşlar. İran son model Rus savaş uçaklarını satın aldı ve bu savaş uçaklarını filosuna kattı. Öbür yandan Çin'den de uzun menzilli füzeler alındığı biliniyor. Herkes savaşa hazırlık yapıyor. Umarım ve dilerim bir dünya savaşı çıkmaz ama Avrupa ve Avrupa'da hakim olan küreselciler sanki Baltık ve Balkanları, hatta Romanya ve Polonya dahil olmak üzere, burada Balkanlarda Bulgaristan falan bu işe girmeyecek, Sırbistan da girmemeye çalışıyor. Baltık ve Polonya'yı iki cephe olarak Ruslara açmak istiyorlar. Böylece Ruslar üç cephede mücadele edip güçleri zayıflanacak. Ukrayna'da zemin kaybı yaşayacak diye düşünüyor. Öyle değil. Ukrayna'yı yeni İsrail yapacaklar arkadaşlar. Rusları da diz çökmüş hale getirip kendi saltanatları sürdürecekler. Ukrayna'yı bir Yahudi devleti yapacaklar ve Avrupa ile Rusya arasında tampon bölge olacak. Bunu yabana atmayın. Bu benim tezimdir ve ben bunu görüyorum, yani inanç değil. Gelen veriler, orta yapılan hareketler, atılan diplomatik, askeri, stratejik, taktik adımların tamamını gözlemliyorum. Gördüğüm bu. Ukrayna'da bir Yahudi devleti kurulacak ve o devlet Rusya ile Avrupa arasında bir tampon olacak. Çünkü Yahudiler işte biliyorsunuz dünyanın en büyük sermayesi Yahudilerin elinde. Bu şey nefret suçu falan söylemiyorum. Yani durum tespiti için. Ki biliyorsunuz biz Müslümanız. Müslümanın bir ırkın, bir kavmin düşmanı olması haramdır veya onları topyekün yermesi de bizim inancımıza ters. Bir Müslüman bunu yapamaz. Biz sadece Siyonizm denen psikolojik ruh hastalığına karşı olan insanlarız Müslümanlar olarak. Çünkü Siyonizm gerçekten insanlığa zararlı bir ideoloji. Nasıl Kemalizm Türkiye için bir kemirgense, Siyonizm de insanlık için bir kemirgen, bir hastalıklı ruh hali. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarımda mutlaka buluşalım arkadaşlar. Hoşça kalın.